Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde tavuk döner yapacağız arkadaşlar. Hadi geçelim. Bir adet soğanımız var. Bir çorba kaşığı yoğurdumuz var. Bir kilo göğsümüz var. Baharatlarımız var. iki diş sarımsak, biber salçası, yarım çay bardağı sıvı yağımız ve tuzumuz var. Öncelikle rendelenmiş bir adet soğanımızı geniş bir kaba ekliyoruz. iki diş sarımsak, bir çorba kaşığı yoğurt, bir çorba kaşığı biber salçası, domates salçası da olabilir, yarım çay bardağı sıvı yağ. Baharatlarımız karabiber, kimyon, kekik, pul biber, toz biber ekledikten sonra karıştırıyoruz. Sosumuzu iyice karıştırıyoruz ve tuzumuzu da ekliyoruz. Arkadaşlar göğüslerimiz bu şekilde ince ince doğranıyor. Ve sosla buluşturuyoruz. İyice karıştırıyoruz her tarafına sosumuz bulaşsın diye. Bu şekilde bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar e, tavuklarımız e, bir iki üç saat buzdolabında dinlendirilirse daha da güzel olur. Yağlı, yağlı kağıdı serdiğimiz tavuklarımızı güzelce diziyoruz. Ve bu şekilde bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, dondu. Şimdi bir güzelce bıçak yardımıyla doğruyoruz. İnce ince. Aynı döner gibi. Ve sı- sıvı yağ kızartıyoruz. Evet, şimdi dönerlerimiz servise hazır. Dönerimizi lavaş ekmeğimize koyduk. Üzerine biraz marul, biraz soğan, birkaç tane domates ekledikten sonra dürüm haline getiriyoruz.
Aynı dışarıdaki gibi arkadaşlar, hiçbir farkı yok. Çok lezzetli oldu bu şekilde. Afiyet olsun arkadaşlar. Çok lezzetli oldu. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Dışarıdan almaktansa evde kendimiz yaparız daha iyi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.